Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Instagram üzeri gelen bu modeli değerlendireceğiz arkadaşlar. Gönderen şu an ismi aklımda değil, affına sığınıyorum ama kendisini mutlaka biliyordur. Zaten ben e, videoyu da linkini atıyorum. Çektikten sonra, yükledikten sonra gönderen arkadaşa. Şimdi ben burada iki, dört, altı tane ara vermişim. İlk önce şu aramızla başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çektim. Bu aradan girdim ve kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş adet zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. iki, dört, altı tane oldu. Şimdi bir tane boş yapıyorum. Bir zincir, yandaki tığ battıya gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. Burada bu şekildeyken bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Örümceğin boyutu iki tığ battı üzerine yetişecek boyutta arkadaşlar. Başına bir alıyorum. bir, iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, ikinci. Pardon. Üçüncü. Başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. Buraya da iki tane trabzan yapıyorum. Dört. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Beş. İki tığ battı üzerine beş tane trabzan yapmış olduk. on zincir çekip dönüş yapıyorum. İpim inşallah açılacak. Burada bir dolaşıp gelmiş. Evet, karışmış. on zincir çektim, dönüş yaptım. Buradan İlk baştaki trabzan tepesine batıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Rahat dönüş yapabilmek adına yuvaya giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Sık iğne ile giriş yaptım içine. beş adet zincir çekiyorum. beş zincir çektim, girdim, kapattım. Bir sık iğnesi yaptım. Yine beş zincir. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Yine beş zincir. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Buraya sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, dördü tekrar yapacağım. dört, beş, altı. yedinci yuva içerisine giriyorum. Kapatıyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum. beş zincir çekiyorum. beş zinciri girip kapattım. Bir sık iğnesi yaptım. beş zincir çekiyorum. Başına üç kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Burada beş adet zincir çekeceğim yine. Evet, ipimde bir şurayı tekrar yapacağız mecburen arkadaşlar. Burada bir ipte kıvrılma olmuş. O bende sıkıntı yaptı. Şu beş zincir çekip başına üç kez alıp yuvaya girme işlemini tekrar yapıyorum. Çünkü sökmek zorunda kaldım orayı. Şimdi beş adet zincir çekiyorum. Çok kıvrık, neden böyle bilmiyorum. beş adet zinciri bu iki trabzan arasından girip kapatıp altı tane sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı. yedinci yuvaya girip kapatıyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum. beş adet zincir çekiyorum. Girdim, kapattım. Şimdi buradaki ilk trabzanın tepesine girip sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip yine örümcek yapıyorum. Başına bir alıyorum. Bir, iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum.
beş zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş adet zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yani vereceğimiz arayı yapıyoruz burada arkadaşlar. Ben araya altı tane bu pimpirikli trabzanı yaptım. Şu başlar, şurası ve sonu boş olarak yaptım. Şimdi buradaki yuvayı şöyle açıklayayım. on zincirle gittik, battık, kapattık. Bir sık iğne ile girip beş zincir kapattık. Bir sık iğne yapıp bu işlemi yaptık. Bir sık iğne yapıp beş zincir kapattık. Bir sık iğne yapıp bu işleme, bir sık iğne yapıp beş zincir kapatıp bir sık iğne ile buraya battık. Şimdi hemen fıstık işlemine geçiyoruz. Gerçekten çok güzel duran bir model. İpimi tığıma sabitliyorum. Düz yüzü arkadaşlar. Buradan ilk o beş zincirli alana girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört adet zincir çektim. Buradan fıstık toplayacağım. Altından gir, ipin ucunu al. Dibinde ilmeğine zincir çek, tığında tut. bir, iki, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tut. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, altından geri ipin ucunu al, dibinde zincir çek. on dokuz, yirmi tane ilmeğim var. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçiyorum. Şu an hepsi ipimin üzerinde. Şuradan tutuyorum. İpin ucunu alıp kapattım fıstığımı. Tekrar o beş zincirli yuvama, yeşil yuvama girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeğimi de diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çekip yeşil yuvama girip bir sık iğnesi yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş veya altı zincir çekip şu arka kısımdan buradaki beş zincirli alana girip sabitliyoruz. Benim elim sıkı arkadaşlar. Ben altı zincir çektim. Sizler onu elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Yine on dört adet zincir.
Bundan sonraki işlem aynı. Fıstık yapıyorum. Burada nasıl kapatmışsam kapatıyorum. Sonra beş veya altı zincirle buradaki son yuvama geçip yine aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, ilk motifte ne yapmış isem ikincide de aynı işlemi, üçüncüde de aynı işlemi yaparak modelimi tamamladım. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok zarif, güzel, şık bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bu modeli şöyle bakalım bizlere kim göndermişti? Zeynep arkadaşım göndermiş. Şimdi ismini de söylemiş oldum. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.